Böyle bir integral ve ifadesinin eşiti nedir diyor. Bakınız x kare artı x'e u diyelim. Değişken dönüşümü yapalım. Burası 2x artı 1 dx eşittir nedir? D u'dur diyoruz. Değerli arkadaşlarım. Yani burası nedir? D u. İntegral ne oldu bakınız? U küp d u. O da u üzeri 4 bölü 4 diye çıkacaktır. U dediğimiz x kare artı x idi. X kare artı x üzeri 4 bölü 4 artı her zaman belirsiz integralde yer alan c sabiti.